Çılgın kız.
Evet, o da yeni anne oldu.
Ay İpek.
Ee, o da bizim dönemden. Böyle bu, bugün böyle doksanlar dönemindeniz.
Evet.
Bizim dönemimiz, dönemsiziz biz. Her dönemimiz.
Ha ne güzel dedin. Bu bize habire yaşlı muamelesi yapıyor.
Çok şükür.
Bak döveceğim bunu ya.
Allah, ben de o dönemdeyim. Allah Allah, hayret bir şey ya.
Yok gazinolara
Allah'ım ya Alişan sen sabah görmek
Televizyon.
yetişemedim falan.
istiyor musun? <laughs>
Televizyon ekranlarının en sevilen sunucularından biri.
Çıtı pıtı. Evet.
Hala da öyle. Taze anne İpek Tanrıyar.
Bebiş kaç aylık oldu sen? Bu hep zayıftı ama.
Abi bu kız hep zayıf ya.
Evet.
Yedi buçuk aylık oldu.
Bu nasıl bir zayıflık ya?
Şuraya bak, hale bak.
Hiç kilo almadın mı sen İpek ya?
Allah'ım yarabbim. Çöp.
Ya ay vallahi çökmüşüm ha. <laughs>
Çökmüşüm.
Ya şöyle e, hamileliğimde on altı kilo aldım. Sonra bir anda yirmi iki kilo verdim. Nasıl oldu ben de hayret ettim yani. Bilmiyorum.
on altı kilo aldın yani.
Bilmiyorum. Aldım aldım.
Ama sen hep böylesin ya.
Bayağı yedim yedim aldım yani.
İpek saçlar kendi saçların.
Evet, kendi saçlarım.
Bu kadar beyazladı mı kız?
on altı yaşından beri.
Aa, boya değil mi?
Değil değil. Ben on altı yaşından beri saç boyuyordum. Sizi kandırıyordum.
He, çok erken mi beyazladı?
Çok erken. Tabii genetik. Şimdi e, hatta V T R'de göreceksiniz babam, annem, herkes, a, a, e, ablam da dahil olmak üzere hepimiz beyazız.
Ay ne enteresan, sanki boyanmış gibi dipleri siyah.
Değil mi?
Ama çok iyi.
Ama işte kuaförler bu rengi tutturamıyorlar. Bu böyle bir Allah vergisi oldu. Benim de çok hoşuma gitti. E zaten bebekten dolayı aynaya bakmaya e, aynaya bakmaya un, vaktim olmuyor, unutuyorum.
Vaktin olmuyor. Dadı var mı?
E, dadı yok.
Yardımcı.
E, arası çok seven bir annesi daha var. <laughs> Dadı demek istemiyorum ya. Çok e,
Aa, ya
Heh.
Ayşe'miz var bir tane.
işte biz dadı diyoruz.
E, şimdi de izliyorlardır muhtemelen. E, çok gerçekten yürekten seviyor. Hiç aklım kalmıyor. Bak babasıyla bıraktığım zaman aklım kalıyor. Ama Ayşe'yle bıraktığım <laughs> zaman hiç aklım kalmıyor.
Ama ne kadar önemli ya şey.
Çünkü Murat...
Bugün zaten V T R'lerimizde var değil mi çocuk şiddeti?
Evet evet.
Bugün ayrıca birazdan da birazdan da bir uzman çocuk doktorumuz var. Ali Fuat Serpen var. Benim de ona
Aynen.
Ay benim de var.
soracağım sorular var.
Bu arada hayırlı olsun Eliz'imiz.
Çünkü biz de dün bir... Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Vallahi inşallah sağlıklı büyüsün.
Hepimizin, hepimizin. Allah razı olsun. Şimdi önce seninle yaptığımız röportaja bir gidelim.
Tamam.
Çok ilginç bir röportajmış. Herkes diyor ki çok güzel, çok güzel diyor.
Çok eğlendik ya. Çok güzeldi.
O röportajı bir izleyelim. Ondan sonra burada devam edeceğiz canlı canlı.
Atışmalarıyla,
Açıyor çocuğa televizyonu, oturuyor, oturtuyor karşısına. Oh ne güzel, sen sağ ben selamet.
Ya abartıyorsun. Oo.
Öyle.
kahkahalarıyla,
Bir de bazen sevgilim diyorum, bu arkadan efendim diyor, sana demedim diyor. <laughs>
bahçede doğal yaşamıyla İpek Tanrıyar ve ailesinin bir günü.
Şöyle bir temizliyorsun, toprağıyla yiyorsun. Aç bakayım. Heh, hayatında böyle soğan yedin mi acaba? Üf Mehmet, sen soğan mı yedin ya? Leş gibi kokuyorsun ya. Bu ne arkadaş? Çekime gelinirken soğan mı yedin?
Buyursunlar efendim.
Evet.
Mandalinalar da e, burada.
Kopar kopar yiyebilirsin. Bak soğanın üzerine gider. Feyzo! Babamız, dağımız, canımız, ciğerimiz. Feyzullah Bey.
Demet ve Alişan'la Sabah Sabah ekibi yine yollarda. Muhabirimiz bir yandan araba sürüyor, bir yandan anons çekiyor.
Demet ve Alişan'la Sabah Sabah ekibi olarak şu anda İpek Tanrıyar'ın evine doğru yola çıkıyoruz. Ve hava çok güzel, çok keyifli bir anda yakalayacağız aslında İpek Hanım'ı. Birazdan yanına gideceğiz. İpek Hanım'la, eşiyle magazin gündemine dair önemli konular konuşacağız. Dakikalar sonra İpek Tanrıyar'ın kapısındayız.
Evet ve İpek Tanrıyar yazlığının kapılarını ekibimize açıyor. İpek Hanım eşi Murat Evler ve minik oğlu Aras Bebek'le birlikte geçiyor kameralar karşısına. Kış günü bahar havasını yakalayınca biz de evin güzel bahçesinde yapalım diyoruz röportajı.
Şimdi ilk etapta biraz çekindik. Hava kötü olur, yağışlı olur, yağmurlu olur, böyle e, utana sıkıla çekim yapabiliriz de. Ama şu anda hani sohbeti normalde kısa çek çekmemiz gerekiyor. Kısa ve öz olsun diye ama uzatmak istiyorum. Şu an o kadar keyifli bir yerdeyiz ki.
Evet, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz evimize.
Hoş bulduk. Ee, bu arada gerçekten de bir ailenin içerisinde bir yabancılık çekmediğim nadir yerlerden biridir.
Ya ne güzel.
Ne güzel.
Ay çok sevindik.
Malum pandemi döneminde zorunlu olmadıkça çıkmıyor kimse evden dışarıya. İpek Tanrıyar ve eşi Murat Bey bakalım nasıl geçiriyor bu zorlu süreci.
Aslında birbirimizle paylaştığımız, ya Aras olduğundan dolayı hem çalıştığımdan ötürü benim için çok büyük avantajları oldu. Ama yani devlet ve millet olarak ve e, tüm dünya olarak düşündüğümüzde tabii üzücü şeyler de yaşadık. Yakınlarımızdan, tanıdıklarımızdan. Üzücü şeyler de oldu e, ama e, yakınlarımızdan şükürler olsun öyle çok büyük bir şey yaşamadık. Ama tabii ki dünya için kötü bir süreç.
Pandemi sürecinde çocuk sahibi olunca insan da ister istemez gelecek kaygısı oluyor çocuklarıyla ilgili.
Babadan oğula diyoruz ya hani atadan geçen. Herhalde sadece öyle olacak çünkü çocuklarımızı okula gönderemiyoruz. Toplu hareket edecek ileri alanlarda bulundurmaktan çekiniyoruz. E, bu çocuklar nasıl öğrenecekler? Düşünsenize bizi yıllarca e, iç içe altmış kişiyle elli kişiyle okul okuduk yani. E, bahçelerde koşturduk, toplar oynadık. Yani şu anda bir e, halı saha maçı yapalım diyeceğiz. O bile bir araya gelecek on dört kişiyi bulamıyoruz.
Şeyi hayal ediyorum, e, dükkana gitsin, biraz böyle büyüsün, palazlansın, şöyle yağların, arabaların pisliğin içinde şöyle az bir çıraklık yapsın.
Evet.
Paranın nasıl kazanılacağını öğrensin ki har vurup harman savurmasın. Yani bir erkek çocuğu için bunlar çok önemli şeyler yani.
Murat Bey'in iş hayatını rölantiye alıp zamanın çoğunu evde geçiriyor olmasına İpek Tanrıyar nasıl tepki vermiş acaba?
Evde vakit geçirmek çok iyi. Tabii ara sıra canım Murat'ı öldürmek istiyor gerçekten. <laughs> Ama sonra bunu bir sürü arkadaşım, yani çocuğu olan, yedi buçuk aylık çocuğu olan birçok arkadaşıma sordum. E, tamamen normal bir psikoloji dediler.
Aras Bebek arkada uyuyor, biz de Aras Bebek'in bir günü nasıl geçiyor diye soruyoruz.
Bir dakika yalnız bırakamıyorsun ki şu an emekleyemiyor bile ama yani sabah bir başlıyor, kahvaltısıdır, yoğurdudur, yok ara öğünüdür, yemeğidir falan filan.
Uykusudur.
Hani ben bir bakıyorum üç gündür aynaya bakmamışım falan yani. Sayenizde aynaya baktım yani. O vaziyetteyim yani. Gerçekten korkunç bir meşgaleymiş yani. Murat'a biraz el at falan diyorum. Açıyor, açıyor çocuğa televizyonu, oturuyor, oturtuyor karşısına.
Atıyor mu peki?
Aa, ne güzel, sen sağ ben selamet.
Ya abartıyorsun. Oo.
Öyle.
Her anne ve çocuk arasında olduğu gibi özel bir bağ kurulmuş İpek Tanrıyar ve oğlu Aras arasında.
Annesi yanımızdayken ayrıldığında sanki sevgilisi gibi, ha, nereye gitti bu falan diye böyle.
Bir de bazen sevgilim diyorum, bu arkadan efendim diyor, sana demedim diyor. <laughs>
İpek Hanım minik oğlu Aras için şimdiden gelecek hayalleri kurmaya başlamış.
Duracağız.
Ama isterim pilot olsun mesela. Çok çok havalı olmaz mı?
Evet.
Ha, bunları konuşuyoruz konuşuyoruz da bu yarın bir gün kalkıyor. Anne ben çıkıyorum, anne para ver, anne karnım aç, anne. Böyle bir tip olacak yani nihayetinde.
Tanrıyar bir oyuncu olarak oğlunun kendisi gibi oyuncu olmasını istemediğini söyleyerek doğrusu bizi şaşırtıyor.
Peki oyunculuk üzerine hiç aklınıza geldi mi?
Hiç istemem gerçekten. Hani benim geçtiğim zorlu yollardan <laughs> geçsin istemem çocuğum. Ya bizim sektör çok zor bir sektör. Ee, ve artık daha da zorlaştı. Ee, hiç gerek yok ya. Hiç hiç gerek yok. İnşallah özenmez. Gerçi bu zavallım anne karnında da sahnede sahne tozu yuttu yani. Ben hamileyken kaç oyun oynadım hatırlamıyorum bile yani.
Aras bebek de uyanıyor. Hazır uyanmışken şimdi bir yandan bahçeye geziyor, diğer yandan sohbet etmeye devam ediyoruz.
Şimdi artık oturma faslına geçtik.
Evet.
Arka bahçeye geldik. Yani sözünü de almıştık aslında buraya geleceğimizi. İpek Hanım, bize anlatır mısınız? Boş zamanlarında kaçacak yeriniz de var aslında.
Ya evet, biz hafta sonları yaz olsun kış olsun hep geliyoruz. Çünkü e, babamın bahçesi burası aslında. Babam e, Aras'ı görmek istiyor tabii, bizi görmek istiyor. Gerçi şu an biz umurunda değiliz, Aras'ı görmek istiyor da e, gelip burada gerçekten nefes alıyoruz. Efendim burası böyle bir büyük bahçe, bostan. E, ama şu an çok zamansız geldiniz dediğim gibi. Ağaçlarda artık yaprak bile yok tabii mevsim itibariyle ama şu gördüğünüz ağaçların hepsi elma, armut, efendime söyleyeyim incir var, nar var, e, kiraz var. Şu yerde gördüğünüz siyah şeylerin içinde hep çilek var. E, bakın taze soğanlarımız olmuş burada mesela. Taze soğanlar var mevsim itibariyle. Soğan burada, burada. <laughs> Bak burada soğanlar. Ondan sonra yani çok keyifli bir bahçemiz var.
Şimdi biz açıkçası
Muhabirimiz gelmişken bahçe mahsulü taze soğanı İpek Hanım'ın elinden çiğ çiğ yemeyi de ihmal etmiyor.
İpek Hanım gelip kuru kuru da soğan yemek istemiyoruz.
Hı. Hayır, yiyeceksin.
Ben biraz önce... Aa!
Yiyeceksin. Madem geldin soğan yiyeceksin arkadaş. Kuru kuru soğan yemeyeceksin. Ben biraz önce ne dedik? Tanrıyar oranında sarımsak soğan. Bak şimdi bunu böyle alıyorsun. Güzelce şöyle çıkartıyorsun. Şunu şuradan koparıyorsun. Şöyle bir temizliyorsun. Toprağıyla yiyorsun. Aç bakayım. Heh, hayatında böyle soğan yedin mi acaba?
Tamam.
<laughs> Heh, devamını da Aras yesin, ver. Korona morona değilsin değil mi?
Kopartın.
Kopart orayı bir parça.
Ben orayı kopartın da normal ama.
Tamam onu. Ah, al aşkım.
Aa.
Al. Al.
Hı.
Ha, da önce e, kendisi yiyecek.
Ünlü oyuncunun evinde mandalina ağaçları da var. Dalından mandalina koparıp yerken espriler de havada uçuşuyor.
Şimdi bir yandan da arkada mandalinalar var. Onları özellikle göstermek istiyorum. Şimdi onlar sanki biraz daha saklanmış.
Evet.
Siz şimdi İpek Hanım direkt soğanı verince orada.
Üf Mehmet, sen soğan mı yedin ya? Leş gibi kokuyorsun ya. Bu ne arkadaş? Çekime gelinirken soğan mı yenir ya? Ayıp denen bir şey var ya. Üf.
Kusura bakmayın. <laughs> Kusura bakmayın deyince de direkt böyle hohlamış gibi oluyorum. <laughs> Öncelikle şu an buyursunlar efendim.
Evet, mandalinalarımız. Evet.
Mandalinalar da e, burada.
Kopar kopar yiyebilirsin. Bak soğanın üzerine gider.
Ve tam da o anda aynı zamanda bu bahçenin mimarı İpek Hanım'ın babası Feyzullah Bey geliyor yanımıza.
Feyzo! Feyzo'cum gel. Gel gel gel. Gel bebeğim gel gel, naz yapma gel.
Bir yandan mandalina.
Sizi bahçemizin mimarıyla da tanıştırmak istiyorum.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Babamız, dağımız, canımız, ciğerimiz. Feyzullah Bey.
on beş sene önce e, ta Anta Antalya'dan getirdim bunları ben, ektik. İşte hobi bunlar, güzel şey, uğraşıyoruz.
Dedik ya Aras bebek uyandı diye, maşallah çabuk ısındı kameraya. İpek Hanım oyuncu olmasını istemiyor ama armut dibine düşer diye de boşuna dememişler.
O belki yani sıkıntılı olabilir diye ne yazık ki vere veremiyorum. Böyle herkese uzatıyoruz ya Aras e, mikrofonu. Çok tatlı gülüyorsun şu anda. <laughs> En azından Aras şu anda soğan kokan bir sen varsın, bir de ben varım.
Sevdi seni. <laughs> Harbiden bu da kokuyor yalnız, biliyor musun?
Ya Allah bağışlasın, çok tatlı ya.
Çok tatlı ya. Allah bağışlasın. Allah analı babalı büyütsün.
Teşekkür ederim herkesinkini inşallah ya.
Nasıl gidiyor annelik?
Ay çok zormuş ya Alişan, vallahi zormuş yani. <laughs> Hele kırk yaşından sonra delilikmiş yani.
Bir de maşallah var. Kaç kilo? Bir de zayıfsın. Nasıl taşıyorsun onu sen?
Ee, şu an on buçuk kilo, on bir kilo falan oldu. Ta taşı- ben kendimi zor taşıyordum.
Maşallah.
Artık hani annelik öyle bir içgüdü yani, yerden bir kaldırdığım gibi Allah ya Allah bismillah deyip Allah veriyor gücü gerçekten ama çok zor.
Allah veriyor o gücü değil mi? Veriyor.
Daha da emekleyemiyor. E tabii kilosu da fazla şimdi.
Yürümek de istemiyordur şimdi.
Dön Allah dön.
Baksana bak burada bak hamilelik kilolarına bak. Bir kilo al ya İpek.
Ya vallahi. Ee, yani işte o anlamda hani kadınlara vereceğim süper e, böyle şeyler yok yani.
Bak ne güzel yakışmış kilo bak birazcık.
Ay çok sinirsin sen ya.
Öf, değil mi ya?
Şöyle sağıma da oturmuşsun.
Gece yatarken dondurma yiyorum yani.
Ay biraz önce bir
<laughs>
Aa, alın bunu buradan.
Allah, ay evet.
Alın bunu buradan. Dondurma yiyormuş falan geceli.
Demin biraz önce şey yedi ya. Allah afiyet olsun, gözümüz yoktu yani.
Ne yedi?
Şöyle şöyle bir tost yedi.
Tost yedim.
Tost muydu?
Evet. Sen yediğimi mi sayıyorsun benim, kıyamam ya.
Evet, Lokman da gözüm.
Ya ben hayatım boyunca hiç kimseyi kıskanmadım. Hiçbir şey kıskanmadım ama şu yiyip hani kilo almayanlar var ya. Bir tanesi de ablam şu an ekranları başında izliyor.
Ama bünyeyle alakalı işte değil mi?
Ona çok uyuzum. O da aynı anadan babadan nasıl oluyor yani?
Peki yürüyüş yapıyor musun? Sporun var mı?
Var tabii ayol.
Kaç günde kaç adım atıyor?
on bin adım atıyorum yani rahat.
on bin yetmiyor demek ki.
Pilates yapıyorum, reformer yapıyorum.
otuz bin falan atman lazım.
Aa, kaç atacaktık?
otuz,
Pardon.
otuz bin diyor. Ay, bak,
otuz bin falan atarsan istediğin.
otuz bin.
kavgada söylenmez yemin.
Canım benim.
E sen şimdi İpek çalışmaya başlarsan ne olacak? Git gel.
Ee, yani bir şey olmayacak. Aras büyümeye devam edecek. Bir de şunu gerçekten savunuyorum.
Yanlar.
Yani hiçbir çocuk anne Allah senden bin kere razı olsun, benim için işini gücünü bırakmışsın falan demiyor.
Diyor, diyor.
Hiçbir çocuk böyle bir şey demiyor.
Diyor vallahi diyor.
Ee, biz de büyüdük yani. Annem
Ben
Benim oğlum diyor.
babam çalışıyordu.
sana bir şey söyleyeyim mi? Demiyor anacığım. İki gün önce Hira ne dedi bana biliyor musun?
Benim oğlum diyor.
Hiçbir hayalimi gerçekleştiremiyorum dedi.
Dilim ısırıyor.
Oo.
Bak bu saçların bir dışarı böyle. Alişan biri bana diyor yani bunu.
Ama olsun ya. Şimdi onu sen şey yapma ya.
Ama bir şey istiyordur o an. O an bir şey ne istiyordu mesela?
Yeni köpek alındı evin içine. Benim gibi temiz titiz kakıp e eve, evin içine her, her tarafı.
Köpekle yatıp kalkıyorlar şimdi.
Köpekle yatıp kalkıyor. Kof, ya alıştırmak için de kafesine koy. Vay efendim niye kafesine konuyormuş?
Oo.
Senin her istediğin oluyor. Benim hiçbir hayalim gel...
Ya. <laughs>
Neyse.
Allah Allah.
Allah canlarını sağ etsin Allah da.
Susuyorum. <laughs> Susuyorum.
Um, o yüzden hem çalışacağız hem çocuğumuza bakacağız.
Evlat çok başka bir şey ya.
Allah sağlık versin. Gerisi yalan diye düşünüyorum yani.
İpek kaç yıldır çalışıyorsun?
yirmi beş.
İyi maşallah.
Maşallah.
Evet.
Şahane pazarlar, şahane cumartesiler falan vardı değil mi?
Şa- tabii tabii ya.
Ay ne
Az gelmediniz
Ne güzel
güzeldi ya.
ya.
Aynen öyle.
Ne eğleniyorduk.
programlardı ya.
Bak bir röportajım var. Az önce sana sorduğumuz için söylüyoruz.
Aha.
Ee, rahat rahat yayınlayabiliyoruz. Diyorsun ki tacizin her türlüsüne maruz kaldım. Çok acayip yerlerde acayip şeyler oldu. Ses çıkarmak lazım. Ben maruz kaldığımda ses çıkardım. Her türlü tacize karşılaştım. Ama ses çıkartmazsanız size sürekli aynı şey yapacaklarını zannederler. Yani bu taciz şey mi? Hani iş yaptığın adamlarla ilgili mi sahne?
Ya evet evet çok yani özellikle yaşım daha küçükken de e, e tabii koşturuyorsun o sırada. E işte bilmem kaç tane audition'a gidiyorsun, görüşmeye gidiyorsun. E, ajanstan yolluyorlar bir yere gidiyorsun. Sen de çok iyi bilirsin yani.
Hı hı.
Her yere gidiyorsun yani mankenlik
Mankenlik dönemimizde gittik tabii.
Eskiden kadınlar susuyordu.
döneminde. E, ama çok
Şimdi susmuyorlar işte.
Şimdi
acayip şeyler yaşadım
Ayıptı çünkü.
Çünkü
susuyorlar, hala susuyorlar
yani.
eskiden bir şekilde böyle erkek şey oluyordu.
ama.
Haklı çıkıyordu, anladın mı? Sanki
Erkek Turkaka
Yok
şimdi çok şükür
yani.
abi konuşacaksın, her türlü konuşacaksın yani.
kadınlar susmuyor. Susmasınlar da zaten.
Hakkını arayacaksın.
Yani.
Ee, kimseye pabuç bırakmayacaksın artık bu
Hiç böyle bir hiç
Cezaların yaptırımı
saatten sonra.
böyle bir ceza boyutunda bir şey oldu mu?
olması lazım.
Hani bir savcılık şeyi şikayeti veya polis
Ha yok yok olmadı Allah'a çok şükür. Yok yok o, o da o noktalara gelmedi yani ama ben onu hissettiğim an işin kalitesi, e, işte hani boyutu, kazanımı ne olursa olsun hep geri dönmüşümdür.
kazandığın para.
Koşa koşa ardıma bakmadan kaçmışımdır yani. Çünkü iş başka boyutlara gidiyor yani.
Ne kadar kötü bir şey ya.
Yani bugüne kadar ben hep abi kardeş e, ilişkileri çerçevesinde iş yaptım yani.
Bazen o ilişkiyi kursan da haddi aşan insanlar, densizler oluyor tabii. O zaman tokatı yapıştıracaksın böyle.
Oluyor, oluyor, oluyor. Oluyor.
Osmanlı tokadını çak. Değil mi?
Eyvah. <laughs>
Şiddete de karşıyız. Yok, sözlü ikaz edeceksin, olmadı uzaklaşacaksın.
Ben hiç karşı değilim. Hak edene indireceğim böyle.
Siz, size hiç oldu mu Nur Hanım?
Bana öyle bir şey olmadı.
Hayır, bu gazino programları sırasında şeyken falan.
Hayır. Hayır, hayır.
Yok ya.
Hiç biz bizim ama bak ben biz çok
Hani hediyeler, medyeler.
Benim hiç başıma gelmedi mesela.
şanslıyız değil mi Demet?
Hı?
Bizde çatal, kaşık, bıçak sesi çıkmazdı yani bizim çalıştığımız dönemlerde.
Sesi olmazdı.
Böyle bir saygı, böyle edepli, böyle sanatçıya değer veren
Bir de sanatçılar arasında da çok büyük destek vardı.
çok güzel bir destek vardı.
Mesela Safiye abla benim kulisime gelirdi. Kibariye'nin ben ama ben neyim ki yani?
Bülent Hanım, yani
O, Bülent Hanım değil de yani hep mesela gelirlerdi Hüner mesela Hüner abla gelirdi.
ya
Kız ne olur şu senin repertuarda var çıkar onu ben okuyorum falan.
Ne olur ama.
Sonuçta yani ben o kadar ünlü değildim yani.
o ona rujunu verir, parfümünü verir, işte neyi eksikse böyle bir...
Tabii ki tabii ki ya. Sanatçılar arasında da bir garip bir bağ vardı.
Biz çok güzel, keyifli zamanlar
Şimdi öyle yok.
Ben Bülent Hanım'la çalışmıştım.
geçirdik.
Bir gazino programı yapmıştım. Yak, yak, yakın zaman.
Bak yakalamışsın. Niye yakalamadım diyorsun?
O tek kalan gazino var ya orada işte.
Ama siz,
O şeyde değil.
Ha, İstanbul'daki.
siz çalıştı mı?
Ben şimdi tabii şeyleri, raconları bilmiyorum ya. Ben girdim kulisime işte saat dokuzla on arası ben sahne alacağım.
Ha. Ya saygı var.
Ondan sonra o alacak. Girdim kulisime saat yedi falan. Bülent Hanım tabii çok erken gelmiş. Bana şeye geldi, orkestra şefi geldi. <laughs> Bülent Hanım sizinle bir görüşmek istiyor dedi. Tabii dedim. Gittim. Makyaj alıyor. Şam Bey hoş geldiniz dedi.
Şamlı.
<laughs> Hoş, bana Şam Bey diyor.
Canım buradan selam sevgilerimi sevgilim.
Ee, ondan sonra repertuarınızı rica edebilir miyim <laughs> dedi. Dedim ki niye ki? <laughs> Ben bilmiyorum ya.
Niye ki? Dedin.
<laughs> Neden dedim Bülent Hanım?
Yürek yemiş bu.
Dedi ki ne okuyacaksınız? Dedim ki Ahleyar. Onu çıkarabilir misiniz? <laughs> Dedi ki Ahleyar benim şarkım.
Aa, aslında yapmaz öyle şey mi o?
<laughs> Ama o da okumuş. Hayır ama şimdi racon o da okumuş ya.
Ha, yani çünkü şeydir.
Ne olur dedim. Ne olur dedim Ahleyar'ı Ahleyar'ı okuyayım ya.
Patlamış şar patlamış şarkıları patlamış şarkıları solistler okurdu tabii.
Ben patlattım ya dedim. Peki dedi Kara Üzüm Habbesi.
<laughs>
E dedim o benim. <laughs> Kara Üzüm. Dedim onu da okuyayım ne olur.
Ben
Aman be dedi ben sana bir şey yapamayacağım dedi. İstediğini oku dedi. Hepsini okuttu bana. Ama öyle bir racon var işte gazinolarda.
yok ya, o güzel
Tabii tabii.
E, Müslüm Gürses şey vurmuş ya bir tane filminde de vardı hatta.
yüreklidir ve şeydir yani.
Tabii tabii.
E, evet, şey neydi eşinin adı?
Şarkı istenmiş. Muhterem Hanım.
Ha, e, Muhterem Nur'la beraber turneye gidiyorlarmış. Muhterem onun okuduğu şarkıyı okuyor. Gelmiş sahnede bir tane patlatmış buna. Yaşanmış
Eskiden tabii
Allah rahmet
yani onlar.
Böyle raconlar var.
repertuar krizleri oluyordu ama.
Evet evet.